Çok güzel oldu, aradığımız, beklediğimiz bir şey. Mart ayında yarım metre kar yağdığını biliyorum ben.
Ne zaman yağmıştı?
Vallahi biz o zaman çocuğuduk ya. İlkokula gidiyorduk. Yani arayıp bulunmayacak bir şey yani. Memleket için, su için, mahsul için çok güzel bir şey yani.
Vallahi ben de şoktayım. Hatta dedim Sivas'a kar, <laughs> kış geldi. Genelde Sivas'ta öyle oluyor. <laughs> Mart'ta bir kar şeyi görüyoruz. Geçen sene evet Şubat ayında kar görmüştük. Bu sene böyle oldu artık.
Vallahi ben daha yeni Fransa'dan geldim. Ne güzel yani. Çok da ben kar görmüyordum. 200 senedir gurbetçiyim he. Birinci ayın 15'inde geldiydim, bir yağmur yağıyordu. Kıyametin alametleri. Sivas'a birinci ayda yağmur yağıyor mu diyordum. Şimdi de Allah'ın hikmeti. Dördüncü ayda kar yağdı, ne güzel.